Diyorum. Keyifler nasıl? Var mı bir sıkıntımız, bir problemimiz? İyi akşamlar, iyi akşamlar. Evet, ses ve görüntüde herhangi bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Ses ve görüntü net mi? Bir piyasaya bakalım. Piyasa can sıkmaya, böyle bezdirmeye, bıktırmaya, usandırmaya devam ediyor. Gayet net, güzel bir sıkıntı yok. Biraz toplanalım. Birazdan başlarız arkadaşlar. Evet, ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Havalar da ısındı artık. Mayıs ayı da yarıladık. Mayıs ayında sat kaç diyenler. Ya gerçekten bu piyasa böyle bir piyasa ya. Yani bakıyorsun böyle bak var ya, aslında bu piyasada çok bir şeye gerek yok ya. Gir Twitter'a. Mesela herkes Mayıs'ta sat mı diyor. Sat git ya. Sat aman sat git diyorum tabii. Al, al ya. Al yani. Ya da işte Mayıs'ta herkes yükselecek mi diyor. Sat abi, sat yani. Yazın herkes yükselecek diyorsa sat. Yazın herkes düşecek diyorsa al yani. Ya gerçekten başka bir <laughs> mantığı yok yani bu piyasanın yani. Hani o kadar teknik analizimiz, on-chain'miş, temel analizmiş, veriymiş, meriymiş, hiç kafa yormaya gerek yok yani. Bir Twitter'a giriyorsun, bakıyorsun böyle. Şey diyorlar mesela işte şurası çok önemli bir destek. Abi oraya geldi mi? Sat. <laughs> Çünkü genelde böyle Twitter'da çok önemli destek diyor. Öne çıkılan destekler, önde duran destekler güm aşağı doğru gidiyor. Ya da burası çok önemli direnç, hayatta kırılmaz diyorsa bil ki kırılıyor yani. Hani piyasanın tersine işlem yapmak lazım. Evet, 50 dolar ödül etkinliğimiz var arkadaşlar. Şuradaki Twitter'dan paylaştım. Buraya ekran görüntüsü atıyorsunuz. Best Wallet arkadaşlar indiriyorsunuz. Best Wallet'a da canlı yayınlara destek olduğu için teşekkür ederiz. Buradaki Twitter'da da yorumdan yukarı sabitledim. Benim buradaki linkten indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakalım Bitcoin ne yapmış, ne etmiş. Ya yatay gidiyor. Ya sanki biraz şurayı andırıyor değil mi? Selamlar hocam. İyi yayınlar. İyi yayınlar. İyi yayınlar. Hesabım spamda sanırım, yorumlarım görünmüyor. Yani göster saldırgan. Saldırmayın arkadaşlar. Saldırgan içerikler paylaşmayın. Evet. Yani şuraya biraz benziyor değil mi? Yani bakıyorsun mesela burada da böyle bir yatay yükseliş, düşüş. Sonra herkes o kırılıyor. Kırmızı kutu takibi yapıyoruz. Çok bir şey yapmamıza gerek yok. Valla biliyorsunuz arkadaşlar ben de bezdim. Yalan yok yani. Hani ben de bezdim ya. Bıktım ya. Lanet olsun dedirtiyor yani bu piyasa. Şu 105.700 şurası milimetrik çalıştı.
Yani buranın üzerinde bir en azından günlük kapanış görürsek yeniden Bitcoin'de zirveyi bekleriz. Ama dediğim gibi 99-100 bin bandını bir takip edelim. Şöyle bir boğa bayrağı yapısı oluşuyor arkadaşlar. Oluşsun. Hani ama bize altcoin'ler lazım değil mi? Mesela şu an hareketli ortalamalara baktığımızda arkadaşlar günlükte EMA 20'yi arkadaşlar hiç denemedik. Şeyden beri 19 Nisan'dan beri yani yukarı yönlü kırdığımızdan beri şurayı saymazsak yani şu sert yükselişler başladığından beri hiç denemedik. Alta doğru destek say say bitmez yani her fiyat aralığında bir destek var ama ya 99-100 bin bandına tekabül ediyor bu EMA 20. Yani dolayısıyla oralara gelirse tepki alabileceğimiz, tutunabileceğimiz alanlar olur. Aynı zamanda orası EMA Ribbon'ın üst noktası oluyor arkadaşlar. Günlükte EMA Ribbon'ın alt noktası da bakın şiir gibi ya. Hani biz bu kırmızı kutuyu Bitcoin daha kırmızı kutuları Bitcoin daha şu 74, 75, 80 civarındayken falan belirlemiştik. Şu an EMA Ribbon'ın üst bandı 99-100 kırmızı kutusunda, alt bandı 92-93 kırmızı kutusunda arkadaşlar. Yani hani gerçekten şiir gibi çalışmış, çalışmaya devam ediyor. Yani Powell yani gerçekten siyaseten mi böyle yapıyor ben de anlamıyorum arkadaşlar ya. Yani çünkü abi bakıyorsun ne güzel enflasyon düşüyor, veriler güzel geliyor. Bak veri kötü gelse Powell'ın ilk konuşması çok kötü veriler, çok kötü dönemdeyiz, bekleyeceğiz falan. Abi efsane veri geliyor, adam ağzını açmıyor bak veriler. Mesela geçen çarşamba üfe geldi. Hani çok güzel geldi. Ondan önceki gün tüfe geldi. Çok güzel geldi abi. Bak ağzını açmadı bu konuda. Niye? Veri güzel. Yani adam ayı mıdır, ayıcı mıdır nedir yani? Hani piyasanın herhalde şey istiyor. Yani kötü bir veri geldi mi çatır çatır konuşuyor işte veriler şöyle kötü geldi, böyle bekleyeceğiz, şöyle tehlike var, böyle tehlike var. Abi senin 2 yıldır 3 yıldır %2 enflasyon hedefi diyorsun. Enflasyon %2,3'e gerilemiş. %0,3 daha düşse hedefine geliyor. Bir şeyler konuşsana, bir şeyler desene, biraz piyasaları rahatlatsana yani. Yani bunun tüm piyasalara, sadece kripto ile değil, tüm piyasalara ihtiyacı var. USDT dominans tarihi bir yükselen trendinden desteğini aldı arkadaşlar yani. Yani piyasaları rahatlatacak bir veri lazım. Piyasaları rahatlatacak bir haber akışı lazım. 4.75'i takip edelim. Buranın üzerindeki kapanış tekrardan 5'e kadar USDT dominansı götürür. Ethereum BTC 0.24 25 direnci, 0.025 direnci devam ediyor. Dolayısıyla altcoin'lerde hala arkadaşlar üzülüyoruz. Altcoin'lerde hala canımız sıkılıyor. Neden? Burası Ethereum BTC paritesinde bir direnç. Güzel bir şey söyleyeyim mi? Bak güzel bir şey söyleyeyim. Ethereum BTC paritesi arkadaşlar yaklaşık 2 yıl aradan sonra, hatta 1 yıl işte 2024 Ağustos ayından beri ilk defa EMA Ribbon'da Golden Cross veriyor. Şurada bir fake attı.
Arkadaşlar 2024 Aralık ayında. Ama şu an fake gibi durmuyor. Çünkü çok hacimli kırdık. Hani en kötü belki bir 0 şöyle baktığımızda 21-22 denir 0-0 Ethereum BTC. EMA Ribbon arkadaşlar genelde bu tür göstergelerde güzel çalışıyor. Haftalıkta ne durumda? Haftalıkta daha çok yolu var. Haftalıkta özellikle Ethereum BTC'nin tam anlamıyla çok sert bir altcoin rallisi diyebilmemiz için arkadaşlar bakın şeyden bahsetmiyorum yani. Bu şu tepki yükselişleri bundan bahsetmiyorum. Altcoin rallisi diyebilmemiz için Ethereum BTC paritesinin 0045 üzerinde haftalık kapanışlara ihtiyacı var. Haftalık kapanışlara ihtiyacı var. Piyasaya para ihtiyacı var. Total 3 mesela direnç alanından red yedi. 940 milyar dolar. Yani şu an 825-820 milyar dolara kadar geri çekilmeleri normal. Onun dışında Total 2 bakıyoruz. Burası da gene direnç alanına geldi. 1.27 trilyon. Buradan da red yedi. Destek alanında 1.10 trilyon, 1.08 trilyon oralara denk geliyor. Total grafiğine bir bakalım. Orada durum ne? Mesela orada da şu an destek alanımız 3 trilyon falan o civar. Ama mesela buranın şöyle bir 4,5-5 trilyon. Eğer gerçekten bir rally yaşarsak bence 5-6 trilyon arası zirve alan olur arkadaşlar. Yani gerçek bir rally. Şu an bunlar mesela tepki yükselişi olarak kalıyor. USDC dominans aslında çok güzel düştü. Allah'tan şurada kırmızı kutuyu iyi ki çizmişiz. Kırmadı arkadaşlar. Psikoloji okuyanlar var mı ya da formasyon dersleri? Bu kırmızı kutunun ben çizdiğim için kırılmadığını düşünmem Freud'un hangi kavramına denk geliyor arkadaşlar? Aklıma bu takıldı işte canlı yayında. Ben merkezcilik olabilir. Başka. Ben merkezcilik değil ama yani. O var da. Ve neyse. USDC dominans arkadaşlar burada bakın önemli bir yerden destek aldı. Haftalık EMA Ribbon Golden Cross vermişti. Sert bir şekilde yükseldi, düştü ve EMA Ribbon'ın 1.80 desteğinden tepki aldı. Yani piyasada çok fazla indikatör bilmenize gerek yok. Ben YouTube kanalımda da var zaten. EMA Ribbon, RSI bu ikisini bilin yeter arkadaş. Çok fazla detaya girmenize gerek yok. 1.80 yani 1.80'de tutunmaması lazım. 1.80'in altında haftalık kapanışlar lazım. Yoksa o Ufuk ne yapıyorsun? Hoş geldin. 1.80'in altında kapatmaması lazım arkadaşlar yani. Hani kapatması lazım. Çünkü bak aksi halde şu an yaşadığımız senaryo ne olur biliyor musun? İşte çok düştük. Hadi bir tepki verelim sonra daha sert düşeriz senaryosu olur. Bunun için yani USDT dominansı, USDC dominansı sıkı takip etmek lazım. Bu arkadaşlar şöyle baktığımızda bakın çok güzel bir grafik bu da aynı zamanda.
O tür dominans ve BTC market cap'ini böldüğümüz zaman altcoin'lerin %90'ının işte yani ilk 10'daki altcoin'leri çıkardığımızda geriye kalan altcoin'lerin 125'e kadardı sanırım. Altcoin'lerin BTC karşısındaki pariteleri, değerleri değersiz. Kuruş değeri yok. Şuna baksana. Kuruş namusu yok diyorlar ya. Gerçekten öyle bir durumda arkadaşlar yani. Ha tabii çok karamsar olmaya gerek yok arkadaşlar piyasada yani. Bu piyasada herkes karamsarken bir anda her şey değişebiliyor. Herkes işte pozitifken bir anda her şey değişebiliyor. Gökhan abi hoş geldin. Abi sohbet yayını yapacağız da para kazanamıyoruz ki. Şöyle bir para kazansak da sohbet etsek <laughs> yani hani yani şimdi para kaybederken insanın sohbet edesi de gelmiyor işin doğrusu. DXY maalesef yükselen trendten, tarihi yükselen trendten destek aldı arkadaşlar. Bak bu 2011 yılından gelen DXY'deki bir yükselen trend ve bakın milimetrik milimetrik kanal olarak belirttim ama kanalın içine girdi, zıpladı. Ve şu an 100.5 DXY. USDT dominans gene bak daha yeni gösterdim. Burayı da kanal olarak belirttim. 2018'den gelen yükselen trendten destek aldı. Ha, USDT dominans adına nedir? İşte haftalıkta EMA ribbon'ın altına kırdık ama USDC dominans yani ne kadar çok dominans ya. Eskiden bir tane Bitcoin dominansa bakıyorduk, işi kapatıyorduk abi. Piyasa büyüdükçe böyle şeyler de büyüyor. Bitcoin dominans da mesela gene yükselen trendten destek aldı ve tekrar gözünü şu an 64-65'e dikmiş durumda. Yani en azından yarın haftalık kapanış var arkadaşlar. Haftalık kapanış öncesi bir BTC'de şöyle 106-100 denemesi gelir ve oralarda kalıcı olabilirsek güzel olur. Yaklaşık 2, 4, 5 haftadır yükseliyoruz. Baktığımız zaman evet mesela şu son bir hafta çok yatay gitti bak. Çok yatay. Ama onun dışında baktığımız zaman 5 haftadır çok güzel bir yükselen bir Bitcoin var karşımızda. Selamlar. Onun dışında Ethereum, ya Ethereum'da kritik destek alanımız 2200. Ethereum aynı zamanda bak haftalıkta EMA Ribbon'ın tam üstüne attığı ama kapanış yapmadı. İşte bu sıkıntı. Bu kapanışı yapması lazım. 2370, 2350 diyelim. 2350 altında haftalık kapanış yapmaması lazım. Ethereum'un artık çok fazla Bitcoin'e evet odaklanacağız ama abi bizim para kazanmamız için artık hepimizin bildiği bir şey var. Ethereum'un yürümesi lazım. Ethereum bak haftalıkta EMA Ribbon'ın üstünü denedi ama kapatma yapamadı. Günlükte baktığımda da günlükte gene hani EMA Ribbon, Golden Cross vesaire olası bir 2200 geri çekilmesi normal. Onu tekrar söyleyelim. Ama şöyle bir tekrardan düşen trend eğilimi içerisinde burada bir boğa bayrağı yapısının çıkabilmesi için Ethereum'un 2868 3000 dolar. Burası benim için Ethereum'daki 3035 dolar. Ethereum'daki benim için en kritik noktalardan bir tanesi arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Bu arada arkadaşlar bu canlı yayında 50 dolar ödül vereceğiz. Birazdan arkadaşlarımızı seçeriz. Daha çok ödül vermediğim ama Twitter'da gene etkileşim vermeye devam eden arkadaşlar var sürekli. Onlara ödül vermeye gayret gösteriyorum arkadaşlar. Herkese ödül vermeye gayret gösteriyorum. Bu konuda bana kızmayın lütfen. Selamlar, selamlar. Onun dışında başka bakmadığımız şey var. Vadeli işlemlerde hala bir gap var. İlla günün birinde dolar 92.90. Belki de hiç dolmaz. 10.000 dolardaki gap hala dolmadı. 5 yıl oldu. 92.90 ama yakın bir gap arkadaşlar. Özellikle vadeli işlemlerde 93.000 bandında 93-94 zaten kırmızı kutumuzda unutmayın. Oralar güzel destek alanı ama 24 saatlik volatiliteye baktığımızda dip seviyeye geldi. Yani bak genelde 0.36 ile 1.38 arasına geldiğinde yukarı yönlü sert bir volatilite hareket geliyor arkadaşlar. Yani fiyat aşağı veya yukarı oynayabilir de volatiliteden bahsediyorum. Volatilite yukarı yön sert olabiliyor. Eyvallah, eyvallah, teşekkür ederim. Gökhan abi senin tweet gözükmüyor ya. Nereye attın? Buradaki tweet'i atmanız lazım arkadaşlar. Ya ben altınla Bitcoin arasında çok ciddi bir korelasyon olduğunu düşünmüyorum. Yani evet, bazı dönemler işte altın düşerken Bitcoin yükselebiliyor. Bitcoin yükselirken altın düşebiliyor. Bazı dönemlerde altın yükselirken Bitcoin yükseliyor. Altın düşerken Bitcoin düşürüyor. Hani çok net bir korelasyondan bahsedemiyoruz ama işte bazı dönemlerde böyle örtüşmeler var ama çok net bir korelasyon olduğunu ben düşünmüyorum arkadaşlar. Ons altında da şöyle baktığımızda şu an 3200 destek alanı var. Onun altında 3100. Oralarda da tutunamazsak 3000 bandı normal. Ha, olası bir 2800, 2700'ler gelirse bu da çok panik yapmamak lazım. İstanbul borsasında yatırım yapan arkadaşlarımız nedir durumu? Mesela o en son 10.900'de bakmıştım. Burası direnç demiştim. Daha da bakmamıştım bir daha. İstanbul borsasında yatırım yapanların durumu nedir? Yani burası da zor abi. İstanbul borsası da gerçekten aylardır 245'i deniyor bak ya. Bak 245 şöyle baktığımda 2022'de 245 dolarmış BIST 100. 2018'de 245 dolar. İşte 2016'da 245 dolar BIST 100. İşte bak gene şöyle bakıyorum. 2008'de 245 dolar. Burada da vallahi yatırım yapanlara Allah sabır versin. Burada gerçekten hani kriptoya döndü buradaki olay da biraz da. Var mı İstanbul borsasına yatırım?
Bizden tek fark TL'de olmaları. Gerçekten özellikle hisse senetleri bazında arkadaşlar. Mesela ben çok takip etmiyorum İstanbul borsası. Bazen arkadaşlar sorunca falan bakıyorum da. TH'ye Türk bak nasıl açacağımı bile bilmiyorum. Mesela 300'e 60 demişiz burada. Nereden dönmüş? 340'tan falan dönmüş. Bak şurayı kırdığında konuşmuştum, hatırladım. Mesela 290 dolarlarda. Neyse birçok hisse senedine göre Türk Hava Yolları gene iyi de hani insanlar zarar ediyor tabii ya. Ya arkadaşlar şöyle gerçekten bak finansal piyasaların mantığı hep aynı abi, değişmiyor. Değişmiyor yani. Bir şeye herkes gidiyorsa sen oraya gitmeyeceksin. Bu kadar net. Baktın herkes İstanbul borsasına giriyor 2022'de 21'de. O zaman bir tane kağıt vardı. Altın madencilik şirketi neydi? Koza mıydı? Moza mıydı? Bak adını hatırlamıyorum. Arkadaş çok güzel para kazandı. Parayı 6'ya 7'ye katladı. Dedim oğlum sat lan. Sat. Ne yapacaksın dedim. Sat. Güzel de para yatırmıştı. Allah var 2022'de. Satmadı abi. Satmayınca sonra bölündü bölündü bir şeyler oldu. Çok da anlamıyorum. Orada da işler tuhaf. Yani kripto adına arkadaşlar diyeceklerimiz bunlar. Bitcoin 99-100 desteği. Kozal Kozal. 99-100 desteği Bitcoin'de normal seviye. Direnç alanı 105.700. Yarın gece haftalık kapanış var. Bakalım videoyu yarın mı yaparım? Ya yarın sabah video yapar, daha detaylı konuşurum bunu. Evet, biraz da yarın sabahki videoya kalsın. Her şeyi burada tüketmeyelim. Şöyle canlı yayınımızda bakalım bir sayfa yenileyim. Kimler var, kimler yok. Otusabi burada mısın abi? Burada mısın? Otusabi burada mısın? A Ferah, sen geçenki yayınlarda çok uğraşıyordun. Burada mısın? Bu iki arkadaşımız E Farah ve Otusabi arkadaşlar bana özelden Best Wallet BEP20 adreslerini, USDT adreslerini hem ekran görüntüsü hem kopyalayıp yapıştırıp göndersin. Diğer arkadaşlarımız var. 1-2 gündür evet aktifler. Onlara da dediğim gibi inşallah diğer yayınlarda şey yapacağız. Gene ödüllerini göndereceğiz. Burada hani bazen şey oluyor işte, tweet'i görüyor geliyor, bir daha görmüyorum o arkadaşları. Yani çok öyle arkadaşlara vermek istemiyorum ama böyle sürekli tweet'e etkileşim verenler, işte takip edenler, bunlar önceliğimiz arkadaşlar. Dediğimiz gibi gene devam edeceğiz. Pazartesi akşam canlı yayın var. Şimdiden söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. O tip abi sana gönderdik mi? Otisabi. Sana gönderdik mi ya? Bir saniye. Sana gönderdik mi? Daha önce.
Gönderdiysek şey yapmayalım. Hakka girmeyelim. Göndermeyene gönderelim. Ferah kazanmadı ya. Hiç kazanmadı. Mesajları var. Neyse ben gene bakarım. Teyit ederim arkadaşlar. Gönderdiğimizde göndermeyiz. Yazarım tweet'in altına, etiketlerim göndereceğimizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Afiyetle kalın arkadaşlar.